Herkese merhabalar. Ben Melek Doğan. bir Mayıs yedi Mayıs haftasını anlatmak için yine her zaman gibi karşınızdayım. Koç tutulmasını atlattık, güneş tutulmasını. Şimdi bu hafta önümüzde bir ay tutulması var. Tutulma koridoru dediğim koridordayız. Önemli haftalar, önemli geçişler. yirmi Nisan tutulmasında aldığımız kararlar, yaptığımız yeni başlangıçlar şimdi Mayıs tutulmasıyla birlikte artık neticesini, sonucunu, belki de sonlandırmasını verecek bize. Bu tutulma o yüzden çok kıymetli, çok önemli, çok etkili her anlamda, Türkiye anlamında, genel bireysel hayatımızda. Konuyla ilgili artık sonuç alacağız, tamamlayacağız. Bitiş enerjisi çalışıyor aslında, dolunayların özelliği bu. Bu hafta Mars Aslan'da, Venüs Aslan'da, yani tüm işlerimizde mücadeleci bir yapıya sahip olacağız. Korumacı bir girişimler, kendimizi göstereceğimiz bir ortam, iş, aşk, ev, her konuda e, güzellik, lüks, eğlence, sanatsal olaylar, konfor alanlarımız çok kıymetli olacak. Buralarda çok vakit harcayacağız. Şimdi gelelim beş Mayıs e, saat on dokuz otuzda gerçekleşecek olan Terazi takım yıldızında gerçekleşecek olan e, tutulmaya, ay tutulmasına, yani aslında dolunaya. E, yükselen de yine terazi, çok fazla terazi gündemi, ana konumuz bireysel ve e, genel Türkiye anlamında ana konumuz iletişim, ortaklı işler, sözler, kurallar, anlaşmalar. İyi ve kötü, yanlış ve doğrunun arasında artık dengeyi bulma zamanı. Yani ederini vereceğiz herkese, her şeye, her konuya ederini vereceğiz, ederine karar vereceğiz. Yani nedir bunun sonucu, parası, pahası, ederi nedir diye buna bakacağız. E, Türkiye genelinde, Türkiye gündeminde, yönetim alanlarında, eğitimde, medyada, öğrenciler, yazarlar, özellikle yurt dışı beyin göçü diyebileceğimiz bir akım, bir ortam, bir haberle karşılaşacağız. Çocuklar artık kendilerini güvence altına almak için belki de yurt dışı amaçlı girişimler, tercihlerde bulunacaklar. E, bankalarla ilgili gelişim, yani daha önceden yapılan bir yatırım, bir şeyin, e, birikimin, bankalarla ilgili, finansal konularla ilgili bir şeyin artık sonucunu alacağımız, haberini duyacağımız zamanlar. Askerler, güven ve korumayla ilgili genel bir e, Yeni bir dönem, yeni bir adım, yeni bir girişim haberi alma ihtimalimiz çok yüksek. Bu dönemi, bu, bu haftaları unutmayacağız. Çok etkide kalacağımız, çok önemli aklımızda, hafızamızda yer edecek olaylar e, yoğun vaziyette çalışacak bu hafta. Dünya ve ülke genelinde patlamalar, deprem, e, yangınlar, bu tarz enerjilerin çok fazla olacağı bir gündem. E, sağlık anlamında baş ağrıları, e, migren ya da e, biraz daha ileri vaziyette baş sıkıntıları, hafıza ile ilgili konular, e, bel ve e, bel fıtığıyla ilgili sağlık sorunları gündemimizde olacak konulardan. Özellikle şöyle bir vurguda bulunmak istiyorum. beş derece ve yirmi derece özellikle haritasını bilenler için çok vurgulu, çok etkili e, gezegenlerde ise onların daha çok etki alacağını söylemem e, önemli bir not olabilir size. Hani herkes bu konuda çok büyük etkide olmayacak. Bu derecede olanlar biraz daha yoğun etkilenecekler haritalarında. Şimdi burç yorumlarıyla devam edelim. Sevgili koçlar. E, bu tutulma aslında sizin için yine çok kıymetli. Çünkü tutulma etkisi olan Koç ve Terazi hattında olduğu için. Koçlar, kendinizle ilgili bir ilke imza atma, bir adım atma e, zamanındasınız. Yani bir iş, ilk defa sizin yaptığınız bir işle ilgili bir ortam olabilir. Bu arada işinizle ilgili, çalışma ortamınızla ilgili biraz daha tedbirli davranmanız gerekiyor. Çünkü burası biraz sıkıntılı. Yani e, atıyorum patronunuz var, bir işvereniniz var. Burada e, görev değişikliği yapma, görevden alma, belki de e, işten çıkarma olayları gündeme gelebilecek ortamlar olabilir. Bu da sizin geleceğinizle ilgili e, sıkılabileceğiniz ortamlara çıkarabilir sizi. Evlilik ve ortaklık konularında bu tutulma sizi çok etkileyecek. Yani bitişler ve başlangıçlar çok yoğun koçlar. Çok fazla hayal kurup tutulmayla hayal kırıklığına uğrama ihtimaliniz çok fazla yüksek. Öğrenmeye, eğitime, iletişime çok fazla zaman ayırıp burada zamanınızı geçirmeniz çok daha verimli ve güzel sonuçlar getirecek. Güzel bir hafta diliyorum sizlere. Evet sevgili boğalar. Sizin için anne baba ile ilgili biraz sağlık problemlerine yönlendirecek bu tutulma sizi. Aile içi kararlarınızla bir başkasının, dışarıdan birinin aslında aileye aileyle ilgisi olur olmaz dışarıdan birinin müdahalesiyle ortalığın karışması. Biraz hedefleriniz ve kararlarınızda hüsrana uğrama ortamı yaşayabilirsiniz.
Birilerine bir şeyler e, emek vermiş olabilirsiniz. Artık bu emeğin karşılığını alma zamanı bu tutulmada. Hani iyi emek verdiyseniz, güzel şeyler beslediyseniz iyi sonuçlar alacağınız bir tutulma geliyor sizin için. Gelecekle ilgili projelerinizde sonuç odaklı güzel sonuçlar sizi bekliyor sevgili boğalar. Güzel bir hafta olsun sizin için de. Sevgili ikizler, aileyle ilgili sizin de ilk kez yaşayacağınız, ilk kez yapacağınız bir adım, bir ortam, bir olay. Çocukları olan bir ikizlerseniz çocukların sağlığına biraz daha dikkat edip önemseme, burada biraz tedbirli davranma çok iyi sonuçlar verecek size. Geçmişte unuttuğunuz borç, vergi, alacak, verecek bu tarz konular biraz bu tutulmayla birlikte karşınıza çıkabilir ve canınızı biraz sıkabilir. E, aldığınız hedefler, kararlar, E, bu, bu burada kaygı, inanç kaybı yaşatabilir size. E, ortaklı bir iş yapıyorsanız eğer ya da evlilikle ilgili bir gündeminiz varsa sorumluluklarınızı bırakabilir. Hatta e, bu ortaklık ya da evlilikle ilgili ayrılık kararı bile alabilirsiniz. Fikirleriniz, düşünceleriniz ya da bu konuda bitişler e, çok fazla olabilir sevgili ikizler. Sevgili yengeçler, tutulma sizi yakın çevrenizle ilgili yeni bir adım konusunda etkileyecek. Yani yakın çevrede kardeş, kuzen, müşteri ya da komşu tarzı yakın ilişkide olduğunuz birileriyle ilgili yeni bir adım, yeni bir girişim, yeni bir şey yapmayla karşınıza çıkacak. Biraz öfkeli, biraz sert davranışlarla E, girişimde bulunabilirsiniz. Buralarda biraz yumuşamaya özen gösterin diyorum. E, öfkeli ve kırıcı konuşmalar biraz zorlayacak sizi. Evlilikle ilgili konularda sorunlarınız olabilir. Bir evli yengeç burcuysanız burada çocuklarınızı sıkıntılarınıza, problemlerinize karıştırmamaya dikkat edin, özen gösterin bu tutulmada. Özellikle bunu rica ediyorum sizlerden. Sevgili aslanlar, evet. Ee, uzun süredir aslında geçen haftadan da bahsettim, bir estetik endişeniz var. Bir e, bir şeyleri düzeltme, bir şeyleri yapılandırma, e, estetik olayına girme konusunda bir takıntı haline getirdiğiniz bir ortam var. Belki de bu hafta bununla ilgili bir girişimde bulunacaksınız ama büyük değişimler bekliyorsunuz. Büyük bir farklı bir şey, sonuç bekliyorsunuz. Burada biraz riskli ortamlar olabilir sizin için. E, umduğunuzdan farklı bir şey çıkabilir. Aman dikkat edin biraz diyorum. E, güven duyduğunuz alanlarda Birine çok fazla güveniyorsunuz. Burada kandırılma, yanılma enerjisi çok yüksek. Buralarda da biraz dikkatli olun. Evlilikte geçmişten gelen konular evli aslanlar için gün yüzüne çıkabilir, konu olabilir. Sizi biraz kriz yaşatacak ortamlara, düşüncelere, ters köşe yapacak bir ortama sokabilir. Evlilikle ilgili düşüncelerinizde biraz farklı yönde düşüncelere geçebilirsiniz. Sağlıklı güzel bir hafta olsun sizin için de. Sevgili Başaklar, anne ile ilgili sorunlar geçen haftada bahsetmiştim. Hala devam eden anne ile ilgili belki sağlık problemleri, belki ilişkinizde beklendiği, beklentilerinizin dışında ortamlar karşınıza çıkabilir, söylemler olabilir. Bunlar biraz sizi üzebilir. Evlilik konusunda biraz hayal kırıklığı, E, belki bitişler, belki sonucunda başlangıçlar olabilir. E, iş konusunda sanki her şey size kalmış. Tek başına bir şeyleri mücadelesini veriyorsunuz. Tek başına kalmış gibi hissedebilirsiniz. Bu da biz biraz sizi yoracak ve e, yalnızlığa ve sıkıntıya itecek e, psikolojik ortamlar yaşatabilir sizlere. Sevgili teraziler, sizler için sağlıkla ilgili konular çıkabilir. Biraz sağlığınıza biraz daha özen göstermeniz gereken, takip etmeniz gereken, rutinlerinizi yapmanız gereken bir tutulma. İhmal etmeyin mutlaka. E, krizler yaşatabilir e, bu e, ortamlar. Aile içi sorunlarınızı dışarıdan birinin müdahalesiyle e, biraz kriz yaşayabileceğiniz e, konulara yöneltebilir. Yani dışarıdan gelen insanın sizi biraz daha coşturması ya da farklı yerlere götürmesinden dolayı başlangıçlar, öfkeler, bitişler yaşanabilir. Tek başına kalma ortamları ya da hisleri çok fazla yoğun olabilir sizin için de. Ee, güzel bir hafta olsun umarım. Sevgili akrepler, biraz sağlığa dikkat etmeniz gereken bir hafta. Bir de anne ile ilgili bazı yanlış anlaşılmalar, iletişim hataları, kopuşlar. Burada biraz sıkıntılı bir süreç e, diyebilirim tutulmayla birlikte. Yakın çevre, arkadaş, komşu, belki kuzen gibi ya da çocuklarınız varsa onlarla ilgili çatışmalı uzaklaşma, fikir ayrılığı aslında belki de bundan doğacak da belki sizin acı çekmeniz, üzülüp e, biraz hüsrana uğramanız diyebilirim. Gelecekle ilgili yeni bir şey, yeni bir tohum atma zamanı, bir başlangıç size çok iyi gelecek aslında akrepler.
E, evliyseniz eşle ilgili aslında yanılgılar, yani umduğunuzdan farklı bir şeyler, bir şeylerle karşılaşma, belki kandırılma, dilim varmasa da bu tarz olaylar tutulmayla karşınızda olabilir. Sağlıklı, güzel, mutlu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar, aile ve yuva konularında e, gerçeği görme, aydınlanma, bir şeylerin farkına varma. Hani belki de bunlardan dolayı bir bitiş, bir sonlanma enerjisi yüksek olabilir. Düzenlemeler ya da kurallarla ilgili konular çok fazla gündemde bu tutulmayla. Çocuklarla ilgili bir emeğiniz, bir beklentiniz varsa artık karşılığını alma zamanı. E, maddi konularda, özellikle yatırımlarda, yatırım yaptığınız ortamlarda lütfen iki kere kontrol edin ve dikkatli gidin. Buralar biraz riskli diyebilirim sizlere. Güvendiğiniz alanlarda dışarıdan özellikle hani evle ilgili, eşle ilgili ya da işle ilgili güvendiğiniz hangi alansa dışarıdan gelecek bir tepki, bir konuşma sizi biraz üzebilir, biraz öfkelendirebilir. E, tek başına kararlar alıyor olabilirsiniz ve bu artık e, sizi yormuş, sıkmış, e, birazcık e, bunaltmış olabilir. Güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili oğlaklar, e, sizin için gündem yakın çevre, arkadaş, kardeş ya da işte müşteri, e, ilişkide olduğunuz, yakından ilişkide olduğunuz insanlarla ilgili bir aydınlanma yaşamak. Yani hani bu, bu böyle miymiş, bu gerçeği de görmek gerekiyormuş gibi bir ortam ve bitişlere sebep olacak bir ortam diyebilirim sizlere. Parayla ilgili artık sonuç alma zamanı. Hani çalıştınız, emek verdiniz, güzel, verimli e, paraların elinize geçmesi ama çok fazla bir şey yapmadıysanız bunun da sonucunu artık görmeniz gereken e, zamanlar diyebilirim. Evliler için, evli e, oğlaklar için krizli bir tutulma yaşanabilir. Evlilikte biraz kısıtlanmış, ait hissetmeme, e, tek başına kalma isteği doğabilir ve bundan dolayı da yurt dışı isteği ya da farklı bir yere gitmeyle ilgili bir girişimde bulunabilirsiniz sevgili oğlaklar. E, sağlıklı güzel bir hafta olsun sizin için de. Sevgili kovalar, uzun süredir kendinizi ihmal ettiniz bence. Bu tutulmayla artık biraz kendinize ait özel alanlar yaratma, yaşantınız, kendi sorumluluklarınızla ilgili biraz farkına varma zamanı. Biraz ilgiyi kendinize döndürmeniz gereken zamanlar bence. E, bu dönem çok e, dikkat etmeniz gereken e, Sırlarınızı ve planlarınızı aslında hiç kimseye söylememeniz gereken zamanlar. Hani elinizden geldik, geldiğince etrafınıza kendi plan programlarınızdan bahsetmeyin. Çok önemli bu. Eş ya da ortaklı ilişkide olduğunuz kişiyle ilgili birazcık E, hüsrana uğrama, hani duyacağınız bir şeyden dolayı belki öfkelenme, belki yalnızlık hissi tarzı bir şeyler yaşayabilirsiniz. Burada birazcık e, umduğunuzdan farklı bir e, eş karşınıza çıkabilir. Sağlıklı, güzel, mutlu bir hafta olsun sizin için. Sevgili balıklar, duygu her zamanki gibi yine yoğun sizde, çok fazla. Bu sıralar biraz sağlık problemlerine biraz daha önem verin, ihmal etmeyin. Yani e, rutin kontrol, kontrolleriniz varsa onu yapın, yoksa da siz yaratın. Mutlaka bir e, deneyim sağlayın burada, üstünde durun diyorum. E, evlilikle ilgili eşinizden ayrı kalma, belki bir yerlere gitmesi, bir görevden dolayı sizin yalnız kalmanız, belki uzun süreli bir ayrılık. Bununla ilgili bütün mesuliyetin sizde olması ve biraz yorgunluk diyebilirim sizlere. Bu tutulmayla birlikte biraz yalnız kalacaksınız. Tek başına bir şeylerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. E, babayla ilgili bir e, kısıtlanma, babanızdan gelecek bir e, sınırlama, kısıtlama olayı yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Burada da yine öfke kontrolüne dikkat etmeniz gereken ortamlar olabilir. E, umarım e, sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta olur. Herkes için çok güzel bir tutulma olsun. Güzel yarınlara açılacağımız muhteşem haftalar yaşayalım umarım. E, haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.